Of ya, bugün de çok çalıştım, biraz dinlenmeliyim. Usta ben gidiyorum, görüşürüz. Oy arabaya bak be. Şu borçlarımı ödeyeyim de sunun gibi araba alacağım ben de. Biraz koşu yapayım bari, iyi gelir. Tofaş'a bak be, ama ağır hasarlı, normalde hurdalılta olması gerekmez mi? Herhalde sahibi yok. Fırsat bu fırsat, bu arabayı almazsam borçlarımı ödeyemem. Sonunda geldim. Ali Usta yok herhalde. Arabayı şuraya park edeyim de arayayım bari. On sonra. Aradım Ali Usta'yı, iki haftaya olur dedi. Bekleyeceğiz artık. Yeni bölüm için en az on beş.